Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Aa, tanrım, yapacak o kadar çok işim var ki. Kadınların işlerinin asla bitmediğini söylerler. <laughs> Doğru, çok doğru. Evet, evet biliyorum. Ah, şunu da takalım. Acele etmem gerek. Sihirli değneğimle ormanın her köşesini kırmızıya boyamalıyım. Artık zamanı geldi. Zaman, zaman, zaman ne kadar çabuk da geçiyor. İşte bir yaz mevsimi daha bitti. Evet, evet biliyorum. Acele ettiğimi görmüyor musun? Aha, peki, ha, gidiyoruz.
İşte oldu. Tamam çocuklar. Şimdi merkezden 90 derece çevirin. Tamam, çok güzel.
İşte harika bir doğum günü pastası. Çok lezzetli. Bu şakacı Şirin için. Düşünsenize Cadılar Bayramı'nda doğum günü. Oh, wow, bu da ne?
Bir sürpriz.
<laughs> Oh, ne kadar güzel, harika bir şey. Bunu kimin yaptığını bilmek istemiyorum.
Ah şakacı Şirin, doğum gününün Cadılar Bayramı'na rastlaması ne kadar güzel değil mi?
<laughs> Hiçbir Şirin benim kadar şanslı olamaz, öyle değil mi Şirin Baba? Bahse girerim bu ormandaki hiç kimsenin, hatta bu dünyadaki hiç kimsenin doğum günü Cadılar Bayramı'na rastlamıyordur.
Evet şakacı, bu sadece bir kişiye mahsus.
Doğum günleri. Kimin doğum gününe ihtiyacı var ki canım? Üstelik Cadılar Bayramı'nda doğum günü olması çok saçma. Annemin hatırlayacağını sanmıyorum Azman. Evet, burada hiç parti olmayacak. Hiç olmayacak. Asla asla olmayacak.
Ne bayram ama. Be! Doğum günleri. Be! Ama sanırım şu aptal şirinler bir parti yapacaklardır mutlaka. Oh! Aptal sinek. Sanırım o küçük yaratıklar bunu kutlayacaklar ve iyi ürün aldıkları için teşekkür edeceklerdir. Ben de bundan faydalanmalıyım. Onları yakalayacağım. Onları mavi kafalarından yakalayacağım üstelik. Bütün mutlulukları yok edin size diyorum. Durun! Ah evet. Belki sevgili anneciğim geçen sene ektiği üzümlerden biraz gönderir bana.
Bir tane obur için, bir tane süslü için, bir tane güçlü için ve bir tane de şirine için. Ve bir tane daha. <laughs> Bir tane de... <laughs>
<laughs> Aa, Cadılar Bayramı'nı çok seviyorum. Ya sen Harold? Küçük çocukları korkutacak kadar korkunç görünmeliyim değil mi? <laughs> Belki de ağlarlar. <laughs> Aa, yeteri kadar korkunç oldum mu acaba? Uzun zamandır kimseyi korkutmuyordum. Artık zamanı geldi. <laughs> Onları korkudan öldüreceğim. Evet küçüğüm, birazdan Dolunay'da yola çıkar ve uyuyan kasabalıların üzerine bir karabasan gibi ineriz. <laughs> Ellerinden bütün sarımsaklarını alacağım. Bana lanet okuyacaklar biliyorum ama kimse kötü cadı Hogatha'nın kötülüklerinden kurtulamayacak. Hiç kimse. <laughs>
Tembel Şirin, şakacının el arabasını alıp süsleme için ormana kırmızı yaprak toplamaya gider misin lütfen?
Evet Şirin Baba.
Çabuk, birazdan şakacı Şirin'in doğum günü partisi başlayacak.
Peki Şirin Baba.
Size şunu söylemek istiyorum Şirin Baba. Temel Şirin'in biraz sosyal sorumluluklar üstlenip çalışması gerekiyor. Beni anlıyor musunuz? Geçen gün aynı şeyi Şirin'e de söylüyordum. Şirin Baba!
Güle güle, iyi yolculuklar. Aa, gittiklerini görmekten nefret ediyorum. Ama nasılsa geri gelecekler. Aa, ne diyordum? Aa, evet, yapraklar. Ne kadar da güzel görünüyorlar. İşte oldu. Aa, canlarım, ne kadar güzel görünüyorsunuz. Ama bunu yapmalıyım. Zaman geçiyor biliyorsunuz. Uyuyun güzellerim. Bir dahaki seneye kadar uyuyun.
Ah şu lanet nasırlar. Ah ne oluyor? Yine şu aptal çocuklar cadı şakası yapıyor olmalılar. Ben de onlara bir şaka yapacağım. Ona öyle bir vuracağım ki bir daha kalkamayacak.
Aa, şey nedir bu böyle? Birileri doğum günümü herkesten önce hatırlamış olmalı. Bir bakalım kimden geliyor. Acaba büyük babamdan mı? Belki büyük annem, annem yok. Belki de... Oh.
Mutlu yıllar Gargamel. <laughs> Mutlu yıllar. <laughs>
Bunu bana nasıl yaparsın? Seni aptal şirin. Sana gününü göstereceğim. Gününü göreceksin.
La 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 la. Aa, yok işte, etrafta hiç kırmızı yaprak yok. Aa, çok yoruldum. Herhalde uykum geldi. Aa, biraz kestirsem iyi olacak. Biraz uyuduktan sonra kırmızı yaprak aramaya devam edebilirim.
Seni beceriksiz kedi. Evden atmalıyım seni. Küçücük bir yaratığı yakalayamadın. Ah, göreceksin. Doğum günümü mahvetmek neymiş göstereceğim o aptal şirinlere. Bunu ödeyecekler. Bu Cadılar Bayramı'nı unutamayacaklar. Unutamayacaklar.
İyi uykular. Aa, bu ormanı çok seviyorum.
Ne? Hey! Hey! Burada neler oluyor? Kırmızı olmuşum.
Aman tanrım, tanrım.
Ne oldu bana?
Ben geçiyordum ve...
Şimdiye kadar kırmızı şirin görülmüş müdür acaba?
Aman tanrım, tanrım.
Aa, şuraya bak, halime bak.
Aa, ben çok üzgünüm gerçekten.
Bir şeyler yap. Bir şeyler yapamaz mısın?
Ama ben yardım etmek isterdim ama biliyorsun sonbaharı bekletemem küçük Şirin.
Beni yeniden mavi yap.
Ama kırmızı değneğimle seni mavi yapamam ki. Aa tanrım, benim hiç mavi değneğim yok.
Peki hangi renkler var?
Aa, evet biliyorsun kırmızı var ve beyaz var ve sarı ve yeşil. Yeşil nasıl olur acaba, ne dersin?
Mavi.
Aa, zavallı küçüğüm.
Bir an önce bir şeyler yapmak zorundasın, ne olur.
Ama şimdi bir şey yapamam yavrum, çalışmak zorundayım. Sonbahar bekleyemez. Başka zaman istesem mutlaka yardım ederdim.
Beni eski halime çeviremeyecek misin?
Bak, kırmızı değnek kırmızı değnektir küçük. Aa, belki işim bittiği zaman bir şeyler yapabilirim. Aa, bu kış olabilir herhalde. Evet evet, kesinlikle bu kış. Ya ama ilkbahar olabilir. Şimdi doğruca eve gidip beni beklemelisin. İşim uzun süreceğe benziyor ama bir şeyler yapacağım, emin olabilirsin.
Bu çok korkunç. Halime bakın. Bu halde eve dönemem ben. Benimle alay ederler. O olamaz. <laughs>
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana. Hadi hediyelerini aç.
Açacağım, açacağım. Ama benden önce siz hediyelerinizi açacaksınız, tamam mı? <laughs> Alfabetik isim sırasına göre açacaksınız. A ile başlıyoruz. <laughs> B.
Aa, inanmıyorum. Ben bugünlere düşecek şirin miydim? Ama ne yapalım, açmak zorundayım.
C.
Aa, çok sağ ol şakacı. Beni doğum gününe çağırdığın için tekrar teşekkür etmek istiyorum. <laughs> Evet, bundan emindim.
Evet, evet. D. E. <laughs> F. G.
Ha, ben bugün şanslı günümdeyim. Benim ikinci hediyem.
H. H.
Hediyeni açmada yardım edeyim mi bebek Şirin, al.
Aa.
Ş. Ş. <laughs> Ş benim. <laughs> K. T. T. Tembel Şirin. Tembel Şirin'i gören oldu mu acaba?
Onu saatler önce ormana yaprak toplamaya göndermiştim. Tembel Şirin hiçbir partiyi kaçırmazdı.
Kötülük tanrısı, şirinlere kötülük getir. Kötülük tanrısı yağmur yağdır. <laughs>
Ha, yağmur bu harika işte. Belki bu kırmızı rengi çıkarır. Bir şeyden eminim, bu şekilde asla eve geri dönemem. Eğer böyle eve gidersem eminim benimle alay ederler.
Lanet olsun, Cadılar Bayramı'nda yağmur yağmasına dayanamam. Yağmurlu havada yolculuğu hiç sevmem, yanlış bir şeyler var.
Yanlış giden bir şeyler var.
Yağmurdan nefret ederim.
Cadılar Bayramı'nda hiç yağmur yağmazdı. Şirinlerin doğum gününde de yağmur yağmazdı.
Ay Şirin Baba, Tembel Şirin ormanda ne yapıyordur acaba?
Umarım sen de benim düşündüğümü düşünüyorsun. Oh.
Ağır ol aptal kuş. Ne kadar yüksekte olduğumuzu görmüyor musun yoksa? Aa, işte ben de bundan korkuyordum. Seni aptal!
Bugüne kadar avımı hiç kaçırmazdım Azman.
Sakın gülme, yeterince kötüyüm zaten. Ah, o kadar yorgunum ki. Ah, belki biraz kestirsem kendime gelebilirim. Aa, Hogatha!
Yukarıda neler oluyor? Kimsin sen?
Benim.
Kim?
Hogatha.
Gargamel!
Orada ne yaptığını sorabilir miyim sana yaşlı cadı?
Aa, yaşlı ha?
<laughs> Yukarıda havalar nasıl acaba? Olağanüstü gücüm sayesinde yağmur yağdırmayı başardım. Nasıl buldun?
Aa, demek sen yaptın. Cadılar Bayramı'nda nasıl yağmur yağdırırsın seni geri zekalı ahmak? Neden? Neden? Yoksa bu aptal şirinleri yakalamak için mi? Benim bu geceye hazırlanmak için bütün sene bir servet harcadığımı bilmiyor musun yoksa? Şimdi ne olacak biliyor musun? Bütün küçük çocuklar hayal kırıklığına uğrayacaklar. Eğer kimseyi korkutamazsan bunun hesabını senden sorarım.
Görüyor musun Zaman Baba, zavallı yaratık kıpkırmızı oldu. Ay ne yapacağımı bilmiyorum. Öyle üzgün ki. Üstelik şakacı Şirin'in doğum günü partisine de yetişemedi.
Biliyorsun tabiat anam. Geçmiş zaman bir daha asla geri gelmez. Bunu gerçekleştirmek gerçekten imkansız.
İlk defa bir hata yaptım. Sihir yapmadan önce etrafa bakmalıydım. Ama yine de yapabileceğimiz bir şey olmalı, öyle değil mi?
Maalesef yok.
Zaman Baba, neden bir kere denemek istemiyorsun?
Geçmiş zamana mı gidelim diyorsun? Bu çok ciddi bir problem tabiat ana, cidden de önemli. Ama lütfen bana bunu rica etme.
Belki geri gidip diğer değneklerimi getirebilirsin.
Bakın, benim sizin değneklerinizden daha önemli işlerim var. Lütfen bana izin verin gideyim.
Ben de size bir kavanoz böğürtlen reçeli vermeyi düşünüyordum.
Aa, nerede?
Yakala onu Azman, yakala. Yakaladım. Vay vay vay, burada ne varmış bakalım? Kırmızı bir şirin. Kırmızı şirin. <laughs> Peki seni nasıl çağırıyorlar küçük şirin? Nasıl bu hale geldin merak ediyorum. Olsun, fark etmez. Sadece şirin çorbasının kimyasal bileşiği değişir.
O benim şirinim.
Ama biliyorsun kırmızı bir şirin altı mavi şirin değerindedir Hogatha.
Ama önce ben gördüm.
Hayır hayır hayır, o benim.
Benim, benim.
Benim.
Güçlü, yanına birkaç kişi al ve Gargamel'in evine gidip bir göz at.
Tamam Şirin Baba.
Şirine, sen de birkaç kişi al ve benimle gel. Onu ormanda arayacağız.
Tamam Şirin Baba.
Ve geri kalanlar.
Evet Şirin Baba.
Şu şemsiyeleri bırakın artık.
Peki Şirin Baba.
Sevgili Hogatha, neden bu problemi medeni insanlar gibi halletmiyoruz?
Eğer onu bana vermezsen seni pestile çeviririm Gargamel.
Paylaşabiliriz.
Nasıl yani?
İkimizin de kırmızı şirini olacak.
Onu ikiye mi böleceğiz?
Evet, iyi fikir.
Peki nerede yapacağız? Üstelik sen ve ben, öyle mi?
Gördüğüm kadarıyla kuşun uçamayacak durumda. Üstelik evinde çok uzakta Hogatha. Öte yandan ayaklarımda nasır var biliyorsun.
Sana inanmıyorum Gargamel. Çabuk onu bana ver. Onu ben buldum.
O benim.
Seni pestile çevireceğim.
Ama değneğin yok.
Tembel Şirin.
Tembel Şirin!
Tembel Şirin! Ha? Burada değil.
Harika reçel yapıyorsunuz tabiat ana.
Aa, işte oldu. <laughs> Ne kadar da güzel. Şimdi acele edip Tembel Şirin'in başına gelenleri Şirin Baba'ya söylemeliyim. Aa, keşke Zaman Baba'yı ikna edebilseydim.
Aa, acele et, dayanamıyorum.
Peki şimdi ne yapacağız güçlü Şirin?
Bilmiyorum.
Bilmekten nefret ederim.
Hogatha mı? Şu kötü kalpli büyücü mü? Tembel Şirin kırmızı mı oldu? Aman tanrım. Acele edin Şirinlerim, acele edin. Tembel Şirin büyük tehlikede.
Aa, Şirin Baba, el arabası burada.
Buna inanamıyorum. Şuna baksana, uyuyor.
Neler oluyor?
Tembel Şirin'i ortadan ikiye bölecekler.
Hayır, bunu yapamazlar.
Bu fikir biraz komik değil mi Hogatha?
Neymiş komik olan Gargamel?
Evet, ben düşündüm ki bugünlerde pek ki kırmızı şirin bulunmuyor. Yani düşünsene, başka yollarda deneyebiliriz. Düşün Hogatha, belki bize kırmızı biber yapabilir. Üstelik onu bir şirin olduğundan emin değiliz. Ben hiç kırmızı şirin görmedim çünkü.
Aa, git işine Gargamel.
Aa, Şirin Baba, bir şeyler yapmalıyız.
Güçlü şu örtüyü alın.
Hogatha'cığım, bu bir hata. En azından bir süre daha canlı kalabilir diyorum. Belki de mavi şirinler onu aramaya gelirler.
Saçmalama Gargamel.
Gargamel, çabuk ver şunu bana.
Beni dinle seni yaşlı cadı. Bu şirin ne renk olursa olsun tek parça olarak kalacak, beni anlıyor musun? Senin şu aptalca fikirlerinden nefret ediyorum Hogatha. Bak şirinler.
Ah, bir tane daha.
Şimdi.
Yakaladım. Bu da ne böyle? Boğuluyorum.
<laughs> Yakala onu hadi, yakala. Hadi.
Hadi çabuk.
Acele et. Beceremedin aptal.
Hepsi senin hatan. Yeter. Yeter, bıktırdın beni yaşlı cadı. İmdat, bırak beni, bırak peşimi be, bırak peşimi be.
Cadılar Bayramı'nı mahvettin seni aptal Gargamel, mahvettin bayramı.
Ah.
Hey!
Dinle tembel Şirin. O kadar da üzülme. Kırmızı, yeşil, mor kimin umurunda? Önemli olan bir Şirin olmak. Şirin Baba her zaman der ki...
Gözlüklü kes şunu. Doğa ana sana yardım edecek tembel.
Cadılar Bayramı'nı mahvet.
Hayır sanmıyorum. Kendine bir baksana. Kostüme hiç ihtiyacın yok. Gördün mü? <laughs>
Gözlüklü.
Belki kırmızı olmanın dezavantajlarının yanında bazı avantajları da vardır ha?
Gözlüklü.
Ama ona yardım etmelisin.
Yapabileceğim hiçbir şey yok tabiat ana.
Ama o küçücük bir şirin. Mutlaka bir şeyler yapmalısın. Ay lütfen yardım et. Bunun senin için çok kolay olduğunu biliyorum. Ha, yeterince yemek yediğine emin misin sen? Orada daha reçel var da onun için söylüyorum.
Reçel mi dedin?
Ah, daha var.
Tabiat ana sen harika bir insansın. Tamam yardım edeceğim, merak etme.
Aa, Zaman Baba, bunu nasıl yapıyorsunuz?
Ahem, kırmızı değnek, beyaz değnek, siyah değnek, sarı değnek, bütün dünyayı değil, küçük şirin eski haline döndürür.
Olaya bir de şu yönünden bak. Artık kılık değiştirmek zorunda kalmayacaksın, değil mi?
Aa!
Şirin Baba!
Neler oluyor burada?
Aa, bilmiyoruz Şirin Baba.
Burada oturuyordu sonra sonra aniden.
Ani şeylerden nefret ederim.
Ay, yeniden ben oldum. Maviyim artık.
Hey!
Neredeysen sana teşekkür ederim Tabiat Ana. Cadılar Bayramın kutlu olsun.
<laughs> İşte şimdi tam parti zamanı.
Eğer bana sorarsanız uyku partisi verelim derim.
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana.
<laughs>